Değil e, diye hatırlatıyor.
Doğru diyor. Doğru diyor. Bu arada düğünde şarkı söylerseniz, şimdi çiftler birlikte şarkı falan söylüyor ya, dikkat edin. Ee, çünkü Öznur Hasan Başkaya çifti kendi düğünlerinde e, Ne Bilsin Eller şarkısını birlikte söylemişler. Sonra şarkı bir anda sosyal medyada viral olmuş. Şarkının sahibi de eserin sahibi de Ankaralı Coşkun, üç yüz bin lirayla anlaşırız yoksa telif.
E, Coşkun da ayıp etmiş yani. İnsanlar, insanlar bu düğünlerinde söylemişler.
Sosyal medyada viral olunca.
Düğünlerinde söylemişler.
<laughs> Aynen, başka bir yerde de söylememişler yani.
Oturup bununla para kazanmamışlar ki yani. Coşkun'un yaptığı münasebetsizlik ve ayıp yani.
Profesyonel para kazanmaya.
Ee, yani buradan bile fırsat umup e,
Ben düğüne değil diyormuş. Düğünde klip gibi kullanıp sonra sosyal medyada viral olunca ben.
olsun ne olacak? Bir gün olur, iki gün olur yani. Coşkun'un peşine düşeceği bir durum değil ki.
E, şarkı kazanır bir de bir yandan sen yani.
He?
Şarkı yeniden yani.
Şarkı hatırlandı. Ben mesela Ankaralı Coşkun'u bu vesile bir daha hatırlamış oldum ama hiç, hiç hoş hatıra bırakmadı bende yani.
Bir daha hatırlamış. <laughs> Peki o zaman bu telif, teliften vazgeçelim.
O yüzden evet, vazgeçsin Coşkun, bu işin peşini bıraksın.
Evet. Nasıl o şarkı çok popüler olacağı için siz de hatırlandınız. Güzel oldu.
İnsanlar yani düşün, e, evleniyor. Efendim mutlu mutlu olmuşlar. Sen geliyorsun, kovaladığın şeye bak yani. İşte paramın telifini verin, işte şarkının telifini verin.
Aynen. Bak çok ilginç bir görüntü var. Trafik robotları Çin.